Ay geldim geldim, tamam tamam. Ay, şöyle kapıyı açayım. Ha, pasta kaldı. Ay hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin kardeşim. Gelin gelin içeri. Hadi gelin. Sizi çok özledim. Ha, teyzemler gelmiş. Teyzemler gelmiş. Ay şurada. Heh, çiçek saklamıştım onlar için. Kuşuyum şöyle. Anne, anne bir çekilsene, çekilsene. Kuzenim Elif, hoş geldin. Seni çok özledim. Al bu çiçekler senin için. Seni çok özledim. Nasılsın? İyi misin? Ay anne ya. Anne sen bir karışma lütfen, bir dur. Ya sen. Sen neden buradasın ya? Iy, bu çiçek. Bu çiçek ne? Ben bu çiçeği almam elimden. Ya. Ver. Ben seninle oynamak istemiyorum. Ben diğer kuzenimle oynamak istiyorum. Ay kızım çok ayıp, Allah Allah. Abla sen bakma ona, tamam mı? Ee, o birazcık buraya alışamadı. Şey o yüzden de. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Kuzenlerin ismi ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Teyzenin ismi de ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi tekrar tekrar videoya geçiyoruz. üç, iki, bir geç. Ee, şey tamam önemli değil. Kardeşim tamam önemli değil ama bu kuzeninle oynamak istiyorsan diğer kuzeninle oynayabilirsin. Kızım gel. Bak en sevdiğin kuzenin geldi. Hadi gel bakalım. Üf tamam geliyorum. Ne oldu ya? Ay bakayım. Aa, Elif. Seni çok özledim. Canım kuzenim benim. Hoş geldin. Ay hoş bulduk. Seni çok özledim canım kuzenim benim. Hadi gel içeri geçelim. Anne biz içeri geçebilir miyiz? Ay tamam Elif'ciğim sakin ol. Tamam önce içeri geçelim, bir pas pastayı yiyelim. Sonra kuzenlerinle oynarsın, tamam mı Elif'ciğim? Bak kuzenlerinle iyi vakit geçir, tamam mı? Siz buraya bizde bir hafta kalacaksınız zaten. Arkadaşlarınla yani kuzenlerinle çok iyi vakit geçir, tamam mı? Ay gerçekten abla gidelim bir içeri geçelim. Ben geçeyim şöyle.
Wow, evinizi çok güzel yenilemişsiniz. Abla hadi gel kızım, sen de gel. Tamam geliyorum ya. Bu çantayı taşımaktan çok yoruldum. <gasps> Ya, burası çok güzel anne, burası çok güzel, burası çok güzel, çok güzel, çok güzel. Kız, kızım hadi sen de gelsin teyze, hadi sen de gelin, pastayı yemek istiyorum ben. Ah, tamam geliyorum. Hadi kızlar siz de geçin. Bakın kuzeninizi oynayın, tamam mı? Geldim. Aa, siz şarkı mı açtınız? Hemen, hemen de müzik yerini bulmuşsunuz. Ben de şöyle pastayı koyuyorum. Hepimiz yetecek kadar var herhalde. Şöyle ortaya düzgünce koydum. Heh, haydi gelin bakalım yemeğe. Ne pasta mı? Geliyorum. Şarkıya da bayılırım ya. Ben buraya oturacağım. Çok acıktım. Ben buraya otur. Ben ya da buraya oturayım. Heh, aldım. Tamam ben de geliyorum. Ay, bu çiçek de elimde kaldı ya. Ben benimle oynamıyorum. Şu çiçeği bırakayım, geliyorum. Hı, şöyle bırakayım. Heh, geliyorum. Ee, şey kardeşim ben oraya oturabilir miyim? Ben oraya oturmak istiyorum da. Şu ağır çantayı şuraya bırakayım. Heh. Ya ben de oraya oturmak istiyorum. Ben de ben de ben de. <laughs> Anne ben buraya oturmak istiyorum. Ya hayır ben buraya oturdum ya. Siz oturmayın. Gidin siz. Siz başka yere oturun. Ben çocuğum da ben oturacağım. Şey tamam o zaman ben buraya oturmam. Elif sen buraya oturabilirsin. Kardeşim lütfen kalkar mısın? Elif otursun. Elif bizim misafirimiz. Ben buraya otururum. Hı, çok güzel oldu. Pastayı birlikte yiyelim. Aa kızım çok, kızım çok ayıp. Hadi kalk bakalım. Kar, kardeşim doğru söylüyor. Hadi kalk bakalım. Bak ayıp. Ayıp Allah Allah. Hadi kalk bakalım kızım. Tamam anne. Hadi gel sen buraya otur. Oturabilirsin buraya. Ben kalktım. Teşekkürler canım kuzenim. En sevdiğim kuzenim sensin. Çok teşekkürler. Ah yemek bitti sonunda. Hadi kızlar kalkın bakalım, uyuma vakti. Yarın bol bol oynarsınız, tamam mı? Vakit geçirirsiniz. Abla ben nerede yatacağım? Ha, siz gel ben göstereyim. Bakın şimdi. Beni bekle, geliyorum. Burası kimin odası? Şimdi burası benim yatağım. Burası kızlarımın yatağı. Bu ikisi de sizin yatağınız olacak, tamam mı?
Siz burada yatacaksınız. Hadi şimdi çocuklar. Hadi gelin bakalım, yatma vakti, oyun bitti. Tamam geliyorum anne. Teyze ellerine sağlık, yemek çok güzel olmuş. Şöyle hemen gideyim, elimi yıkayayım. Tamam. Ben ben şöyle kıyafetlerimi giyeyim. Şöyle. Heh, oldu. Tamam giydim. Kızlar hadi siz de gelin, siz de yatın. Geliyorum tamam. O üstün çok güzel olmuş. Neyse ben yatayım yatağıma. Kardeşim de kızmasın diye alta yatayım bari. İyi geceler herkese, ben uyudum. Ben de geliyorum. Ay çok çirkin yaptı. Ha, çok güzel olmuş kıyafetin. Neyse ben uyuyayım. İyi geceler anne, iyi geceler teyze. Şöyle çıkayım. Uyuyayım şöyle. Tamam. Herkese iyi geceler. Ay sabah mı olmuş? Uyanayım. Ay, yatağın içinde de kalmışım. Nerede benim kuzenlerim? Kuzenler. Ata uyuyorlar. Ya da onlar uyurken ben kankamı çağırayım. Hemen şöyle, neredeydi benim telefonum? Heh, buradayım. Şöyle hemen. Dırıdıt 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 dırıdıt. Şöyle buyurun kız abla. Dırıdıt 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 dırıdıt. Aa, kanka ben. Alo kanka, nasılsın, iyi misin? İyiyim kanka, sen nasılsın? Kanka bizim eve, bizim te teyzemlere gelsene. Orada kuzenimle, kuzenlerimle birlikte oynarız, tamam mı kanka? İyi, çok iyi olur kanka, tamam. Ben poşetleri eve bırakayım, gelirim, tamam mı kanka? Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Part üçte görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Like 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 atmayı unutmayın.